Arkadaşlar hepinize merhabalar. Biliyorsunuz ki ben mali müşavirim. Şimdi e, gerçekten iki bin yirmi beş yılında bugün tarihi olarak on yedi Eylül iki bin yirmi beş tarihinde bu videoyu çekiyorum. Biz mali müşavirlerin korkulu rüyası yok o ceza bu ceza ama gerçekten e, gereksiz, tutarsız ve yanlış gönderilen e-defter cezaları var. E, mesela bizler beyan etmişiz, üç aylık veriyoruz. E, aylık değil üç aylık ama buna rağmen işte sistem otomatik görmüş, aylık e, ceza geliyor. E, ne geliyor? Usulsüzlük cezaları. Bu usulsüzlük cezaları ile ilgili bugün on yedi Eylül iki bin yirmi beş tarihindeyiz. İzmir S M M Odası bununla ilgili açıklama yaptı, başvuru yapıyor ama hiçbir sonuç da alamıyoruz. Çünkü neden? Bunun Gelir İdaresi Başkanlığı'na yani maliyeden bir cevabın olması gerekiyor. Dilekçelerimizi yazıyoruz. İşte bu şu anda bütün mali müşavirlerin başına geliyor arkadaşlar. Yani her geçen gün ayrı ayrı bu cezalarla karşı karşıya kalıyoruz. E, müşteriler karşı karşıya kalıyor. Biliyorsunuz ki eskiden defterler Aralık ayında onaylatılıyordu. Daha sonradan da yıl içinde işlemler yapılıyor. Öbür yılda dökülüp onaylatılıyordu. Şimdi burada e-deftere geçildi, dijitale geçirildi. Yani burada e-defterin yüklenmemesi söz konusu değil. Zamanında yüklenmiş ama sistem bunu görmüyor. İşte sistem o dönem üç aylık olan e-defteri aylık olarak görmüş. Mesela bir de süre uzatımları var, onu görmüyor. İşte idareye e, gidiyorsunuz, vergi dairesine müracaat. E, bize listeler geldi, sırayla kestik cezaları. E, şimdi bu sefer iptaller tabii bu yüzlerce kişi olduğu için zor oluyor. Burada müracaatlar oluyor. İşte dediğim gibi e, defter ve beratlar kanuni süresinde gönderilmesine rağmen işte geç gönderildi. Halbuki üç aylık, işte aylık üç aylık ayrımını devletin zaten e, devlet e-defterde bir tane noktada hata olduğunda sistem izin vermiyor gönderilmesine. E, mali müşavirler aylarca, gecelerce buna uğraşıyorlar, günlerce uğraşıyorlar. Yani o kadar zor ki ve cezalara bir bakıyorsunuz katmer katmer yani. Şimdi bu e-defter cezalarıyla ilgili e, dediğim gibi bir değerlendirme süreci var. Mesela örnek veriyorum, belli vergi dairelerine belli mali müşavirlerin müracaatları var. Onların da cevabı şu şekilde: işte belli bir süre içinde değerlendireceğiz. Nedense herkes her şeyi değerlendiriyor nasıl oluyorsa. İşte biz bu yazıyla örnek veriyorum, bir vergi dairesine gidiyoruz, müracaat ediyoruz. Diyoruz ki bakın değerlendireceğiz diye bir yazı var. İşte daha bize e, Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan, başkanlıktan bir yazı gelmesi gerekiyor. Yani mali müşavirlere diyorlar ki siz ispat edeceksiniz aylık mı üç aylık mı? Ya koskoca devlet duruyor. Yani devlet burada e, mesela muhtasarı, stopajı aylık gönder, gön, seçtiğimizde aylık gönderebiliyoruz. üç aylık gönderemiyoruz. üç aylık seçtiğimizde aylık gönderemiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani alt tarafı bir muhtasar beyanda bile böyle bir şey varken E-defterinde böyle bir <clears throat> uygulamanın olmaması, işte buradaki açık, bu devletin sorunu, maliyenin sorunu, yani kalkıp da mali müşavirlerin sorunu değil. Şimdi devlet diyor ki vergi dairesi, sen ispat et bakalım üç aylık mısın aylık mısın? Böyle bir şey olabilir mi? Kişi bunu nasıl ispat edecek? Aralık ayında e-deftere geçiyorum diye başvuru yapmışsın, yapmışsın ve zamanında yüklemişsin. Yani bakın yüklenmemesi söz konusu değil. Defteri yüklemiş, süresi içinde yüklemiş olmasına rağmen bu ceza geliyor. Yani gerçekten bir deli bir taş attı kuyuya, kırk akıllı çıkaramıyor. Aynen Türkiye'de şu anda uygulanan durum bu. Yani maliyede gelsin, para gelsin de nereden gelirse gelsin. Böyle bir şey olabilir mi? Haksız aldıysan o para olmaz yani. Gerçekten olmaz. Madem şey var, bu haram para yani ya. Sen insanlar mahkemelerle uğraşmamak için, bir de avukatlarla uğraşmamak için, burada para vermemek için bu yola gidiyorlar. Yani diyorlar aman ödeyeyim üç kuruş da üstümden çıksın gitsin. Ama bu olmaz yani. Bunun devletin bunu gerçekten burada da önlem alması gerekiyor. Bir de bir bakıyoruz yok şu tarihten önce böyle olacak, şu tarihten sonra böyle olacak. Sanki kumda oynuyorlar ya. Ya bu işin başındasınız. Milyonlarca lira para alıyorsunuz. Yüz binlerce mali müşaviri mağdur. Yüz binlerce ya. Hiçbir şey yoksa girin Facebook'larda bir sürü muhasebeci grupları var. Görün bakalım ya, mali olarak görün, girin oralarda bu muhasebeciler ne sorun yaşıyor, ne sıkıntı çekiyor ya. Kim duyacak bizim sesimizi? Vergi dairesine gidiyoruz. Vergi dairesi diyor ki işte bekliyoruz. Neyi bekliyoruz? Görüş bekliyoruz. E, onlar da yazıyor mesela Gelir İdaresi Başkanlığı'na. Cevap geldim diyorum, hayır. Ben yazıyorum, hayır. O yazıyor, hayır. Yani böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir e, e, düzen olabilir mi yani? Kes cezayı. Sonra biz mesela sunuyoruz, diyoruz bakın üç aylık ekran görüntüsü dilekçe yazıyoruz. Neymiş? O delil kabul edilmezmiş. Mahkemeye git ya da git işte şeye müracaat et. Gelir İdaresi Başkanlığı'na müracaat et. Yazı yazıyoruz, cevap gelmiyor. Şimdi neyse, gelelim iş kısmına. Ee, biz Hatice'ye değil neticeye bakmamız gerekiyor. Arkadaşlar ihbarnamelerin kısmı var. Dijital vergi dairesine ihbarname geldi. otuz gün içinde e, ya savunma verin, dilekçenizi yazın, e, ekran görüntüsü vesaire atın. Ama bu otuz gün içinde de üç yüz yetmiş altı, üç yüz otuz yedi indirimleri var. Bunu kaçırmamak için şu anda netleşen bir durum yok. Bugün tarih olarak on yedi iki bin yirmi beş tarihindeyiz. E-defterin geç yüklenmesi, süresinde yüklenmemesi, zamanında yüklenmemesi. Yani aslında kişi zamanında yüklemiştir, sistem bunu görmemiştir, süre uzatımı olmuştur devlet tarafından. Sistem görmediği için vergi dairelerine listeler gönderilmiş, şakır şakır herkese cezalar kesilmiş. Şimdi bununla ilgili ne yapılabilir? Dediğim gibi E-defterin cezaları çok ağır. Hiç gönderilmemesi yok burada. Gönderilmiş, işte geç kabul edilmiş. Aslında kişi üç aylık veriyor, aylık kabul edilmiş. Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada dediğim gibi üç yüz otuz yedi ve üç yüz yetmiş altı talep edildikten sonra sistem bu cezaları dörtte bire indiriyor. Örnek veriyorum, otuz bin liranın üzerindeki cezalarda uzlaşma talep edebilirsiniz. Mali müşavirler de beni izliyor. Dijital vergi dairesi kısmında arama butonu var. İhbarname yazın oraya. Oraya gelecek iki tane şık geliyor. Vergi ceza ihbarnamelerinin kaldırılması diye, bir de vergi ceza ihbarnameleri diye. Oraya tıklayın. Tıkladıktan sonra gelen ihbarnamelerin sağ tarafında kutucuk var. Uzlaşma talep ediyorum, indirim talep ediyorum vesaire. Burada yalnız dikkatinizi çekerim. Her ihbarname için ayrı ayrı yapmak zorundasınız. Çünkü bazıları genel amaçlı dilekçeden de yapabiliyor arkadaşlar. Çünkü neden? Bu işte biliyorsunuz her gün ayrı bir ekran açılıyor. Her gün bir bakıyorsunuz, bir gün genel amaçlı dilekçeden yaptığımız başvuruyu bir bakıyorsunuz ertesi gün başka bir yerden. Dediğim gibi ihbarnameler kısmında dijital vergi dairesinin içinden arama butonuna ihbarnameler kısmını aratıyorsunuz. İhbarnameler kısmını geldikten sonra sağ tarafta gelen ihbarnameler var. Hangi konuyla ilgili geldiyse artık defterin gönderilmesi, gönderilmemesi, geç gönderilmesi, zamanda gönderilmemesi, işte üç gün önce, üç gün sonra vesaire. Ee, en sonunda yani kuyuya taşı attılar. Şu an hiç kimse çıkaramıyor. Ve bu kadar şeye de gelen bir açıklama da yok. Yüz binlerce mali müşavir mağdur, yüz binlerce mükellef mağdur durumda. Gerçekten bunun sonucu e, yalnız yol, su, elektrik olarak dönecek. Çünkü zaten herkes burasına kadar biz mali müşavirler tahsilatlarla uğraşıyoruz. Müşteriler de o stopajı ödemekten, yok kiraya zam geldi onu ödemekten şakır şakır herkes konkordato ilan ediyor. Ee, birçok dükkanda boş arkadaşlar. Kimse şeyi oynamasın yani. Biz sahadayız. Bize kimse yalan söyleyemez. Biz her şeyi görüyoruz. Biz piyasanın açık olduğunu iş yeri açılışlarından anlıyoruz. Piyasanın iyi olduğunu para tahsilatlarından anlıyoruz. Piyasanın kötü olduğunu da para tahsilatlarından anlıyoruz. En küçük esnaf bile ya Saliye Hanım ben işte bugün sıkıntım var, önümüzdeki ay ödeyeyim diyor. Hiç bunu söylemeyen on beş yıldır çalıştığım kişiler yani. Anlatabiliyor muyum? Piyasayı oradan anlayabilirsiniz siz. Hiç kimse oynamasın.
Şimdi e, gelelim Hatice'ye değil neticeye. E-defter cezaları ile ilgili şu an herkes bekliyor. Yani böyle herkes bekliyor. Oraya yardırıyoruz, oraya e, dilekçe yazıyoruz, şuraya müracaat ediyoruz. Ben sonuca bakarım. Sonuç şu anda herkes beklemede. Ne bekleniyor? Bakalım ne kadar ödeyecek, ne kadar ödemeyecek. Şimdi burada gelen ihbarnameye otuz gün süreniz var. Neden? otuz günü geciktikten sonra uzlaşma da talep edemiyorsunuz, indirim de talep edemiyorsunuz. Uzlaşmalarda otuz bin sınırı var. otuz bin T L'yi geçiyorsa uzlaşma talep ediyorsunuz. İşte uzlaşmada da biliyorsunuz ki artık orada görüşülme oluyor. yüzde elliyi mi siler, yüzde yetmişi mi siler? Oradaki duruma göre al gülüm ver gülüm durumundan belli oluyor uzlaşmada. Ama siz otuz bin altına uzlaşma talep edemiyorsunuz. Soracaksınız şimdi peki bize işte aynı kişiye dört tane ihbarname gelmiş. Defter beratının geç gönderilmesiyle ilgili. Örnek veriyorum iki ay süre belirlenmiş, iki ay belirlenmiş. Örnek veriyorum Ocak, Şubat'a beratın geç gönderilmesi diye örnekle gideceğim. Geç gönderilmesi diye ceza gelmiş. İki tane e, usulsüzlük cezası, iki tane özel usulsüzlük cezası. İşte üç yüz otuz lira çarpı iki altı yüz altmış lira. Bunu e, siz eğer ki üç yüz otuz yedi ve üç yüz yetmiş altı talep ettiğinizde dörtte bire düşüyor. Yani yüz elli altıya. Şimdi birinci sınıflarda şahıs on bir bin sekiz yüz aylık, iki aylık iki bin yirmi dört yılı için konuşuyorum bu ceza örnekten giderek. iki bin yirmi dört yılı e-defter beratlarının geç gönderilmesi adı altında ki gönderilmemiş ama hadi öyle sayıyoruz. Geç gönderilmiş adı altında kesilen usulsüzlük cezaları ile ilgili hem usulsüzlük cezası kesiliyor hem de özel usulsüzlük cezası kesiliyor. Usulsüzlük cezası dediğim gibi burada üç yüz otuz T L her ay için ayrı uygulandığında iki ay örnekten gidiyoruz iki bin yirmi dört yılı üç yüz otuzdan altı yüz altmış yapıyor. Sizler üç yüz otuz yedi ve üç yüz yetmiş altı talep ettiğinizde dörtte birini ödüyorsunuz. Yine şahıs birinci sınıf bilanço on bir bin sekiz yüz aylık iki bin yirmi dört yılı için Ocak ayı diyorum. Ee, farz edin ki Ocak on bir bin sekiz yüz ve Şubat on bir bin sekiz yüz var. Burada dediğim gibi iki ayda toplanıyor. Ee, bu şekilde e, ceza kesiliyor. Ee, bunu da söyleyeyim. Özel usulsüzlükte Dörtte biri ödeniyor onda da iki bin dokuz yüz elli aylık olarak on bir bin sekiz yüz lira iki bin dokuz yüz elli liraya iniyor. Dörtte birine iniyor her ay için. E, bu şekilde on bir bin sekiz yüz, on bir bin sekiz yüz, yirmi üç bin altı yüz iki ay için. Dediğim gibi e, dörtte birine de indiriliyor. Bu şekilde ödüyorsunuz beş bin dokuz yüz şeklinde. Şimdi e, burada yirmi bin yirmi bin yine özel usulsüzlük cezası var. Burası otuz bin liraya geçtiği için bunu uzlaşma talep edebiliyorsunuz. İsterseniz üç yüz otuz yedi, üç yüz yetmiş altıyı uygulayarak da ödeyebilirsiniz. O zaman ne ödeyeceksiniz? kırk binin dörtte biri on bin lira. Ama dediğim gibi vergi dairenizle görüşüp bunları teyitleşin. Savunma dilekçelerinizi yazın. Eğer haklıysanız mutlaka dilekçe yazın. E, mesela yazdıklarınıza gel- gelmeyebilir. Dediğim gibi süreç değerlendirmede ben size en sıcak e, mesela süresi dolanlar var. Tamam, süresi olanlar beklemedi ama süre tebliğ, tebliğ edildi. Örnek veriyorum, Ağustos'ta tebliğ edildi size. Sizin burada bir ay süreniz var. yirmi dördünde tebliğ edildi. yirmi üç Eylül'e kadar süreniz var yani. Burada amaç şu süreyi kaçırmamak. Neden? Şu anda ne e, cevap geleceği Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan, maliyeden belirsiz. Tamam, bir sürü dilekçe var, bir sürü müracaat var. E, işte kurumlara toplu halde yapılan, örnek veriyorum, işte Ödemiş'e e, birleşmişler, toplu halde müracaat edilmiş. E, burada mesela tebligatlarınızı, işte şeylerinizi, e, dilekçelerinizi geri çekin e, muhabbeti oluşmuş durumda. Örnek veriyorum sadece. Şimdi e, sizlere demek istediğim, eğer ki siz bu süreci kaçırmak istemiyorsanız, indirimlerden faydalanmak istiyorsanız bu cezalar gelmiş durumda. E, ne olacağı da belli değil. E, süreyi kaçırırsanız riske girmiş olacaksınız. Riske girmek istemiyorsanız dediğim gibi hem usulsüzlük hem de özel usulsüzlük olarak kesilen cezaların üç yüz otuz yediye ve üç yüz yetmiş altıya göre talep ettiğiniz takdirde dörtte bir oranını ödüyorsunuz. Dediğim gibi iki ay üst üste yapıldıysa dörtte bire düşüyor. Biliyorsunuz ki üç yüz yetmiş altıda yarısı silinirken bu süre üç yüz otuz yediye de dahil edildiğinde dörtte bire düşebiliyor. üç yüz otuz yedinci maddeye göre işte indirim istiyorsunuz. Burada üç yüz otuz yedi ve üç yüz yetmiş altı indirim talep ettiğinizde dörtte bir oranına kadar düşebiliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu arada kesilen bu e, indirilen bu cezaları da bir ay içinde süreniz var ödemek için. E, bu şekilde sizlere bu bilgiyi vermek istedim. Özel usulsüzlük cezalarında otuz bin T L'nin üstündeyse uzlaştırma talep edebiliyorsunuz. Nereden edeceksiniz?
Dijital vergi dairesinin içinde arama butonuna ihbarnamelerim kısmı var. İhbarname ceza uygulamaları te, e, diye girin, özür dilerim. Dijital vergi dairesinin içinde ihbarname yazın. Orada vergi ceza ihbarnameleri olarak gelecek. Sağ tarafta buton var. İndirim istiyorum, uzlaşma istiyorum ve detay da görebiliyorsunuz. Bu şekilde müracaat ettiğinizde dediğim gibi önce <clears throat> size e, ihbar ediliyor. Ondan sonra tahakkuk hesaplanıyor. İsteyen vergi dairesinden de gidip görüşüp orada da fiziksel olarak da dilekçesini verip oradan da üç yüz yetmiş altı üç yüz otuz yedisini talep edebilir. Çünkü bazen karışık durumlar olabiliyor arkadaşlar. Ben bu tarz durumlarda vergi dairesine gidip birebir görüşmede faydalı olacağını düşünüyorum. En azından ne yaptığınızı bilirsiniz. Çünkü dijitalden de bazı şeylerin geri dönüşü olmuyor ama dijital vergi dairesinden de yapabilirsiniz. Bu şekilde e, bu bilgiyi vermiş oldum. Sizlerin bir görüşü varsa, sizlerin başınıza gelen bir durum varsa e, benim YouTube kanalımın altına yazın ki e, bakalım e, ben burada gerçekte e, yaşadığım bir durumu, kendim mali müşavir olarak yaşadığım bir durumu izah ettim. Kendi durumumu göre sizler de varsa izah edin. E, bu sıcak bilgiler birbirimize paylaşacağız ki e, hem sonuç alacağız hem de dediğim gibi riske girmemek için ben e, üç yüz yetmiş altı ve üç yüz otuz yedi talep edilmesi taraftarıyım. Çünkü devletten ne geleceği belli değil. E, biliyorsunuz ki e, rüzgara karşı duramazsınız arkadaşlar. Yani en azından indirimi kaçırmayalım dediğiniz takdirde usulsüzlük cezalarının dörtte birini ödeyeceksiniz. Bilginiz olsun. Bugün tarih olarak on yedi Eylül iki bin yirmi beş tarihinde bu bilgiyi verdim. Başka görüşü olan mali müşavirler de YouTube kanalının altına açıklama yazabilirler. Ee, dediğim gibi e, görüşlerini bildirebilirler. Faydalı olmak adına benden daha iyi bilgileri varsa onu da yazabilirler. Buradan amaç e, faydalanmak ve olabildiğince kişiye ulaşmak. Kanalıma abone olun ki e, arkadaşlar buradan günlük değişiklikleri bildiriyorum. E, bu benim bugünkü ikinci videomdu. Bir tanesi emlakla ilgiliydi. E, bilginiz olsun. En güncel S G K, emeklilik, vergi mevzuatı vesaire buradan paylaşıyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, e, güzellikle kalın, cezasız kalın arkadaşlar. Cezasız kalın.